Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yedinci sınıflar seçmeli düşünme eğitimi dersi birinci dönem birinci yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istedik bu sınav döneminde. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz bölümündeki ilk sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi düşünme eğitimi programının genel amaçlarından biri olamaz? Evet, amaçlarını biz öğrenmiştik. Bakalım hangisi bunlardan biri değil. Düşüncelerini anla, aktarırken doğru bir dil kullanma olmalı. Karşısındakiyle empati kurabilme olmalı. Evrensel değerleri gözetme tabii ki olmalı. İnsanlara ön yargılı yaklaşma olamaz. Ön yargılı olursa karşımızdaki kişiyle sağlıklı bir iletişim kuramayız arkadaşlar. Böylelikle cevabımız D seçeneği olacak birinci soruda. İkinci soruya bakalım. Dün günlerden pazartesi ise, bakın bir akıl mantık düşünce sorusu. Dün günlerden pazartesi ise yarın hangi gün olur? Arkadaşlar hemen yazıyoruz. Bakın burası pazartesi. Erinmeyin, mutlaka yazın. Bakın dünden bahsediyoruz. Şu an bugündeyiz, yani salıdayız. Yarın ise diyor hangi gün olur? Yarın tabii ki çarşamba olacak değil mi? Dolayısıyla bu şekil şema bize hangi gün olacağını gösteriyor. Cevabımız A seçeneği olacak bu soruda. Diğerine bakıyorum. Aşağıda verilen araç amaç eşleştirmelerinden hangisi yanlış? Caddelere çöp kutusu koymak aracı. Amacımız ne? Çevreyi temiz tutmak. Doğru. Cep telefonu ile amacımız iletişim kurmak. Doğru. Kitap okumak amacımız para kazanmak. Buna doğru diyemeyiz arkadaşlar. Para kazanmak amacımız hayatımızı sürdürmek. Dolayısıyla C seçeneği amaç ve araç eşleştirmelerinde yanlış verilmiş bizlere. Diğerine bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde burun sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır? Yani mecaz değildir. Onun burnu çok büyüdü. Yani çok havalandı anlamında. Burada mecaz kullanılmış. Her şeye burun kıvırıyor. Beğenmemezlik anlamında. Burada da yine bir mecaz anlamı var. Burnu çok havada, çok havalı, böyle kimseyi beğenmez anlamında yine bir mecaz anlamı var. Arkadaşımın burnu çok kanadı. Arkadaşlar burası gerçek çünkü burun olarak organ, yüzümüzdeki organdan bahsediyor. Dolayısıyla cevabın C seçeneği olduğunu böylelikle anlamış oluyoruz. Ve geçelim bir başka sayfaya. Evet, beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi düşünme eğitimi programının genel amaçlarından biri olamaz? Biraz önce buna benzer bir soru sormuştuk ama maddeleri farklı. Evrensel değerleri gözetme. Evet, bunlar bu olmalı arkadaşlar.
Farklı düşüncelere saygı duyma olmalı. Düşüncelerini aktarırken doğru bir dil kullanma olmalı. Kendi düşüncelerine dayatma olamaz arkadaşlar. Çünkü her insanın düşüncesi farklı olabilir. Cevabımız belli oldu. Geçelim diğerine. Aşağıdaki düşünme içeriklerinden hangileri yer değiştirirse tablo doğru ifade edilmiş olur. Arkadaşlar düşünme içeriği köfte ekmek, nedeni karnımızın acıkması. Güneş düşünme içeriği, nedenimiz heyecan. Yani heyecanlandığımız için biz güneşi düşünürüz. Burada bir sıkıntı var. Şöyle bir soru işareti koyalım. Futbol, maç yapalım. Maç yapalım deyince insanın aklına futbol gelir. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Paraşütle atlamak çok sıcak. Çok sıcak olduğu için mi paraşütle atlarız? Burada da bir sıkıntı var. Demek ki iki ve dört yer değiştirmeli arkadaşlar. Güneş çok sıcak. Görüyorsunuz. Nedeni çok sıcak olması çünkü düşünme içeriği güneş olması. Nedeni heyecanlı olmak çünkü paraşütle atlama var. Dolayısıyla burada bir çaprazlama değişim söz konusu. iki ve dördüncü madde görüyorsunuz C seçeneğinde. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar burada. Yeter ki düşünme içeriği ve nedenini şöyle mantıklı bir şekilde sağlam kafayla düşünelim sınavda. Lütfen acele etmeyin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde görmek kelimesi anlamak, sezmek anlamında kullanılmıştır? Kaza anını anlatırken kafamı çarptım ve sonra yıldızları gördüm. Evet, gördüm. Normal görme anlamında, sezmek anlamında değil. Hastanın gözündeki bantları açar ve hasta görüyorum der. Evet, hasta anlıyorum, seziyorum demez. Bu da değil. Dünkü toplantıda Ahmet'i gördün mü? Ahmet'i anladın mı, sezdin mi? Bu da değil. İşin kötü bir sonuca varacağını görüp de bir şey yapmamış. Kötü bir sonuca varacağını sezmiş, varacağını anlamış ama bir şey yapmamış. İşte burada anlamak, sezmek anlamında kullanılmış. Cevabımız gayet açık. D seçeneği olacak arkadaşlar bu soruda. Diğerine bakıyorum. Aşağıda yer alan bilgi kaynaklarından hangisi doğruluğu bakımından güvenli olmayabilir? Yani güvenli de olabilir, güvenli de olmayabilir. Tam emin değiliz. Ansiklopedi kesinlikle güvenilir arkadaşlar. Ders kitabı kesinlikle güvenilir çünkü bir sürü kontrolden geçiyor. İmla kılavuzu yine resmi bir kaynaktır. Güvenilirdir yüzde yüz ama T V haberleri dediğimiz zaman doğru haber de var, yanlış haber de var. yüzde yüz hepsine güvenemiyoruz çünkü haberinden dolayı kapatılan televizyonlar biliyoruz. RTÜK e, cezası alan kanallar biliyoruz yanlış haberlerinden dolayı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bu soruda. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. Diğer soruda yedinci sınıf Furkan, öğrencisi olan Furkan sınıfına girdiğinde sıra arkadaşının kendisine karşı soğuk davrandığını fark eder. Furkan'ın aşağıdakilerden hangisini yapması sorunun çözümünde daha etkili olur? Durumu görmezden gelmesi. Arkadaşına karşı görmezden gelmenin bir anlamı var mı arkadaşlar? Çözüm üretemezsin ki. Bu değil.
Nedenini anlamaya çalışması. Evet bu. İşi şakaya vurması olmaz. Çünkü bir sıkıntı var ortada belli. Arkadaşına öfkelenirsen iş daha da sarpa sarar. Dolayısıyla cevabımız nedenini anlamaya çalışması. Yani neden bana soğuk davranıyorsun arkadaşım, hayırdır demesi gerekiyor tatlı bir dille. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. Aşağıdaki benzerliklerden hangisi hatalıdır diyor. Bakın hatalıdır. Kitap sayfa, kalem defter, okul sınıf, orman ağaç. Hangisi arkadaşlar bakalım. Kitabın içerisinde sayfa bulunur. Bakın bu örüntü gibi. Okul içinde sınıf bulunur. Orman içinde ağaç bulunur ama kalem içinde defter bulunmaz. Arkadaşlar buradaki örüntü mantığı budur. Cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. on birinciye bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir alternatifli düşünme olayı vardır? Yani B planı vardır diyelim. A planı işe yaramazsa B planımızı uygulayabiliriz anlamında. iki kere iki dört eder. Bunun başka çaresi var mı? beş edebilir diyebilir miyiz? Hayır. Cevap bu değil. Bu durumda tek çıkış olur. Bakın tek tek seçenek vermiş bize. Bir alternatifimiz yok. Bu da değil. Silgi ağırlığı ve hacmi olan bir cisimdir. Evet. Bakın silgilerinize belli bir ağırlığı var, hacmi var. Değişir mi? Hayır. Herkes için aynı kabul edilir. Sinemaya gidemezsek tiyatroya gideriz. Evet, hem sinema seçeneğimiz var hem tiyatro seçeneğimiz var. Dolayısıyla alternatifli bir düşünce ortaya konulmuş. Cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. on ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz bir anlam yoktur? Yani hepsi gerçek anlamındadır. Bakalım hangisinde mecaz anlam yok. Yani gerçek anlam var. Bu maçı kazanamazsan yandın. Yani üzüldün anlamında, seni perişan ederim, cayır cayır yakarım anlamında değil. Bir mecaz anlamı var arkadaşlar. Adam günden güne eriyor. Eriyor derken kilo kaybediyor anlamında, zayıflıyor anlamında, mum gibi eriyor diyemeyiz. Bunda da bir mecaz anlamı var. Beni bu sevda kuruttu be güzelim. Yani kuruttu derken yani yemeden içmeden kesildim, kilo kaybettim, hafızamı, psikolojimi kaybettim anlamında bir mecaz ifade var. Burada da mecaz anlam var. Bu aylarda havalar çok soğuk olur. Evet, kış ayında soğuksa soğuktur. Yani burada bir mecaz durumu söz konusu değil. Cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. on üçüncü sorumuz, aşağıda verilen eylemlerden hangisi düşünme içermez? Yani kafa yormaya gerek yok. Piknik alanı, piknik planı yapmak, düşünmek gerekiyor. Televizyon programı hakkında tartışmak, yine beyin fırtınası düşünmek gerekiyor. Bir sorunu çözmeye çalışmak, yine problemi analiz etmek, çözmek için kafa gerekiyor. Ama yediklerini sindirmek için kafaya gerek var mı arkadaşlar? Yemeğe ye, yat aşağı, o kendi kendine zaten mide gereğini yapıyor. Dolayısıyla düşünme içermeyen bir eylem. Cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. on dördüncü soruya bakalım.
Farklılıklara saygının önündeki en büyük engel nokta noktadır. Arkadaşlar farklılıklara saygı niye duymuyoruz biz? En büyük engelimiz ne biliyor musunuz? Cömertlik değil, diyalog değil, hoşgörü, bunlar zaten olumlu şeylerken ön yargılı davranıyoruz ya, işte ön yargılı. İşte en büyük engelimiz bu. Cevap B seçeneği oldu bu soruda. on beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir öğrenme ortamının özelliklerinden biri değildir? Soru köküne dikkat edin. Farklı düşüncelere saygı duyulan önemli bir e, özellik. Yeni düşünme yollarının açık olduğu önemli bir özellik. Samimi ilişkilerin kurulduğu, evet, bu ortamın özelliklerinden biri. Birinin diğerine saygıyla dinlemediği diyor. Bakın soru köküne saygıyla dinlemezsen iyi bir öğrenme ortamı oluşturamazsın. Dolayısıyla cevap D seçeneği olacak bu soruda. on altıncı sorumuz hemen aşağıda. Düşünmeden konuşan insan hedefi şaşırmış avcı gibidir. Yani hedefin nereye gideceğini kestiremezsin. Dolayısıyla hedef alırken de bir iyice hedefini alacaksın. Konuşurken de iyice düşüneceksin değil mi? Yani derler ya, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu şeklinde. Önce bir düşün, daha sonra konuş. Susup oturmamız gerektiği. Niye susalım arkadaşlar? Konuşalım. Ağzımıza ne gelirse söylememiz gerektiği olmaz. Sonucu kötü olabilir. Düşünerek konuşmamız gerektiği, işte bu. Alçak sesle konuşmamız gerektiği diyemeyiz. Yani normal tonla konuş. Niye alçak konuşalım ki? Cevabımız B seçeneği olacak bu soruda. on yedinci sorumuz. Aşağıda verilen boşluklar bütün sıfatıyla tamamlandığında doğruluk değeri bakımından hangisi doğru ve anlamlı bir cümle olur diyor arkadaşlar. Doğru ve anlamlı olan hangisi, ona bakacağız. Hemen boşluklara koyalım. Bütün insanlar gözlüklüdür ve sarışındır. Hayır, esmeri yok mu? Yani kumralı yok mu? Gözlüksüzü yok mu? Bu anlamlı olmadı. Bütün insanlar çalışkandır. Tembel insan da var. Bu da olmadı. Bütün canlılar suya ihtiyaç duyar. İşte bu. Su olmadan zaten yaşam olmaz, canlı olunmaz. Bu. Bütün hayvanlar canlıdır ve iki ayaklıdır. Dört ayaklı hayvanlar var. Eşek, inek biliyorsunuz. Buna da genelleme yapamayız. Bu da saçma oldu. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bu soruda arkadaşlar. on sekizinci soruya bakalım. Aşağıda verilen boşluklara bazı sıfatıyla tamamlandığında doğruluk değeri bakımından yanlış ve anlamsız cümle hangisi? Hemen koyalım yerine. Bazı hayvanlar canlıdır. Cansız hayvan olur mu arkadaşlar? Ölmüştür, bitmiştir. Ona hayvan diyemeyiz zaten. İşte burada bir anlamsız bir cümle var. Öyle görünüyor. Diğerlerine bakalım. Bazı ağaçlar iğne yapraklıdır. Anlamlı. Bazı öğrenciler gözlüklüdür, bazıları değildir. Anlamlı. Bazı insanlar yalan söyler, bazıları söylemez. Bu da anlamlı. Ama görüyorsunuz bazı hayvanlar canlıdır. Burada bir sıkıntı var. Cevabımız Ee, A seçeneği olacak arkadaşlar. Sadece kelimeyi yerine koyup cümlenin anlamlı olup olmadığını şöyle bir tartacağız. Hepsi bu. Yani kafa basmaya bile gerek yok bu cümleye. Sadece yerine koyup anlamlı mı değil mi onu tartmamız gerekiyor. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde bir tutarsızlık söz konusu değildir? Yani tutarlı olacağız. Tutarsızlık hissetmeyeceğiz bu soruda. Cömertliği severim. Tamam, güzel. Ben de arkadaşlarıma karşı cömert olmaya çalışırım. Arkadaşlar burada bir tutarsızlık söz konusu mu? Değil. Burada tutarsızlık yok. Tutarlılık var. Hem cömertliği seviyorum, ben de cömert olmaya çalışıyorum. Gayet tutarlı bir davranış. Kitap okumayı severim ama ilginç kitaplar bulamıyorum. Bu yüzden kitap okumuyorum. Hem seviyorsun hem de okumuyorsun. Burada bir tutarsızlık var. Ben bir vejeteryanım. Yani et yemem. Vejeteryan et yemeyenlere söylenir biliyorsunuz. Sadece cumartesi günleri hariç. Cumartesi günleri et yerim demek. E hani vejeteryandın? Burada da bir tutarsızlık var. Soğanı severim ama nefes kokusu yapıyor. Onun için soğan sevmiyorum. Arkadaşlar hem seviyorum diyorsun hem yemiyorum diyorsun. Burada da bir tutarsızlık var. Dolayısıyla tutarsız olmayan seçenek A seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. yirminci soruya bakalım. Dünyanın neresinde olursan ol, olduğun yerde değil, düşündüğün yerdesin cümlesi hangisini vurgulamaz? Ufkumuzun genişlemesinin temelinde düşünmek olduğu vurgulanır arkadaşlar. Düşünmenin önemi vurgulanır. Düşünmenin insanı başka yerlere götürdüğü, bu da vurgulanır. Yani hayalin sınırı yok ki. Düşünün Amerika'ya gidin, düşünün Almanya'ya gidin. Bunun bir sınırı yok. Düşünmenin zaman kaybı olduğu olmaz arkadaşlar. Neden zaman kaybı olsun ki? İnsan biliyorsunuz ki düşünebiliyor yer yer. Dolayısıyla cümlesi hangisini vurgulamaz ifadesi düşünmenin zaman kaybı olduğu vurgulanmıyor burada. Cevabımız D seçeneği olacak son soruya gelirken bu yirminci soruda. Sinop, Samsun, Ordu, Giresun ve Gümüşhane illerini içeren bir ölçüt aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın hepsinin ortak özelliği olacak. Denize kıyısı olan iller. Sinop, Samsun, Ordu, Giresun tamam da Gümüşhane, yani coğrafyadan az çok bilgimiz varsa Karadeniz'in iç bölgesindedir. Denize kıyısı yok arkadaşlar. Bakın hepsi için o, ortak ölçüt değil. Cevabımız bu değil. Kar yağmayan iller. Yani Gümüşhane'ye de yağıyor, Ordu'ya da yağıyor biliyorsun. Böyle de diyemeyiz. Denize kıyısı olmayan iller diyemeyiz. Çünkü Sinop, Samsun denize kıyısı var. Karadeniz bölgesinin illeri olarak, Karadeniz bölgesinin illeri olarak bir ölçüt içerisine alabiliriz. Cevabımız böylelikle C seçeneği olacak bu soruda diyelim ve bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarda başarılar diliyoruz. Bizlere arkadaşlarınıza da tavsiye ederiz. Çok ederseniz çok seviniriz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.